Herkese selam. Yarın muhtemelen çok uykulu ve ruhsuz olacağım için ve konuşamayacağım için şimdiden başlatmak istedim. Bugün pazartesi, yarın okulumun ilk günü olacak. Bugün sadece ISN şirketiyle bir görüşme gibi bir şey oldu. İngilizce seviyemizi ölçtük ve ardından bir tane hoca geldi. Onunla birlikte tanıştık. Yani 10-15 dakikalık bir tanışma dersi gibi bir şey yaptık. Yarın okula gidip orada ders göreceğiz. Yani ilk defa yarın okulun ilk günü yani. Şimdiden çekmek istedim. O zaman yarın görüşürüz. Arkadaşlar, tramvaydan indik. Şimdi metroya gidiyoruz okula gitmek için. Bir de ders programını attılar dün. Saat 2'de başlıyormuş okul. Çok iyi. Şu an saat 1.30 falan. Geldik. Galiba burası. Geldik.
So it was a good. Some of, as I said, some of them were enthusiastic, and as I said, some of
Herkese selam tekrardan. Şimdi okul bitti. Size biraz anlatmak istiyorum. Orada çok fazla çekemedim. Zaten yeni ortam falan. Kendim önce bir alışmak istedim. O yüzden çok çekemedim. Biz derslerimizi kütüphanede alıyoruz. Bugün saat 2'de başladı, 5'te bitti. 3 saatlik bir dersti. Böyle daha çok kendimizi tanıtma gibi, yani bunun üzerine oldu. Daha çok hoca konuştu. Sonra biraz biz konuştuk falan. Sınıfta 11 kişi vardı. 9'u Türk. Biri de o da arkadaşım. Diğeri de bir tane İspanyol bir kız. Her gün dersler bu şekilde olacakmış. 2'de başlayıp 5'te bitecek ve hafta sonları ders yok. Şu an saat tam 6.30. Biz 7'de büyük ihtimalle ortak mutfağa inip yemek yapacağız. Az önce de zaten okul çıkışı direkt markete gidip bugünlük olan yemek ihtiyaçlarımızı almıştık kuzenimle. Bir de canımız o kadar çok patlamış mısır çekti ki bunu bulduk ve bunu aldık. Bugün muhtemelen bunu patlatacağım, yiyeceğim. <laughs> Evet, şimdi bir yarım saat odamda takılacağım. Sonra aşağı ineceğim. O zaman belki çekerim.
Başka kim alacak? Ne okunuyor bugün ya?
Here things.
Yeah, very complicated. I can catch the words, but they
Evet arkadaşlar, yemeğimiz bitti. Bir saat odada takıldık. Sonra tramvaya bindik. Gezeceğiz kuzenimle birlikte. Orada. Market geziyoruz.
Ne? Bundan alıyorum. Çok canım çekti. Ay düşürdüm. Evet arkadaşlar, bugün ertesi gün. Şimdi tekrar okula gidiyoruz. Saatler ileri alındı. Yani 3'te ders başlıyor. Şimdi saat 2. Gidiyoruz. <laughs> Geldik. Hocayı bekliyoruz.
Have a stronger ability IELTS classes. Most of English teachers, when they come to another country, they teach kindergarten or first grade.
Okuldan çıktık şimdi. Akşam yemeği için markete gittik. Alışverişimizi yaptık. Şimdi yurda geçip yemek yiyeceğiz. Her günümüz aynı geçiyor. Galiba bu bir hafta full böyle geçecek. Ama olsun, yine de çekeceğim çünkü bu haftalık vlog. Yoksa aşırı kısa olurdu video.
Son kahvaltımı saat 10'da yedim.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi de yedik. Şimdi odama geldim. Biraz yine odamda takılacağım. Bir de kuzenimle gezme ihtimalimiz de var. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Neyse bakacağız. Ben de o sırada odamda takılacağım. Evet arkadaşlar, saat 9.30 olmuş. Ben işte duştan çıktım, oturuyorum yatağımda. Bugün okul düne göre biraz daha dersmiş gibi hissettirdi. Dün daha çok tanışma gibiydi. Böyle bir kağıt vermişti. Üstüne işte soruları cevaplıyorduk, onları yazıyorduk. Sonra teker teker kaldırıyordu ve işte kendimizi tanıtıyorduk falan, böyleydi. Sonra bugün de daha çok IELTS'e yönelik yaptık. Çünkü ben hazırlık okuyorum burada daha. O yüzden İngilizce geliştirme adına oluyor dersler genellikle. Hoca fotokopiler dağıttı. Ondan sonra paragraf vardı üstünde. Onları okuduk, soruları cevapladık falan. Ders böyle geçti ve hoca bir şeyler anlattı tabii bunlarla ilgili. Böyleydi, güzeldi yani. Ondan sonra zaten yaptığım şeyleri çektim. Yani çok da bir şey yapmadım. Aslında büyük ihtimalle her günüm böyle geçecek ama yine de ben haftayı tamamlayayım diye düşünüyorum video konusunda. Evet, böyle yani. O zaman bugünlük görüşürüz. Günaydın. Bugün normalden biraz daha erken uyandık çünkü biraz iş bakmaya gideceğiz ve şunları aldım yanıma çünkü aşağı iniyorum ortak mutfağa. Kahvaltı yapacağız kuzenimle beraber. Bu şekilde. Daha bulamadık. Hala bakıyoruz. Bulamadık.
Market alışverişimizi yaptık okuldan önce. Şimdi yurda dönüyoruz. Eşyalarımızı yurda bıraktık. Biraz daha takıldıktan sonra şimdi okula gitmek için yola çıktık. Bir de ondan önce bankaya gittik. Çünkü bir hafta önce sipariş ettiğimiz kartlarımız gelmişti. Onları aldık. Okul yolundayız. Bugün okulun 3. günü. Bakalım neler olacak. Ve yine muhtemelen yani doğru düzgün çekemeyeceğim. 2 saniyelik kesitler olacak ama olsun. Çektiğime şükredin yani. Kahve alıyorum. Evet arkadaşlar, bugün de dersim bitti. Geldim sonunda yurda. Şimdi direkt aşağı ineceğim ortak mutfağa. Yemeğimizi yapacağız çünkü çok açız. Sabah en son kaçta yedik bilmiyorum. 1'de falan yedik herhalde. Şu an saat 7.30 olmak üzere. Şimdi aldım eşyalarımı, aşağı iniyorum. Evet, odamdayım. Böyle oturuyorum. Saat 8.30-9 oldu. Bugün gereksiz yoruldum. Bir de yarın erkenden Ikea'ya gideceğiz kuzenimle galiba. Bu yüzden biraz erken uyumam lazım. Çünkü sabah erken kalkamıyorum. Böyle bir problemim var. O yüzden birkaç saat yine odamda vakit geçirdikten sonra uyuyacağım. Bu şekilde şimdiden kapatayım. Çünkü bir daha video çekmem. O yüzden görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Bugün pizzamı <laughs> aldım. Aşağı ineceğim. Şimdi kuzenimle Ikea'ya gideceğiz. Bu şekilde saat 9.30 galiba. Çok uykum var. Neyse.
Keşke çekseydim.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi geldik ve aldıklarımızı göstereceğiz. Şöyle iki tane tabak aldık. Bunu devlet yurduna geçince kullanmak için. Bir de odada hiç şeyimiz yoktu. Onlar için aldık. İki tane bundan bardaklar. Çatal, kaşık, bıçak. <laughs> Şöyle bir sürü. Ve böyle bunlar sert plastik. Bıçak. Kesme tahtası. Saklama kabı. 3 tane. Bu kadar da. Şimdi kendi eşyalarımı aldım. Bunları odama götüreceğim, yerleştireceğim. Sonra ders saatine kadar odamda duracağım. Biraz dinleneceğim. Böyle. Geldik.
Arkadaşlar, ben tekrar asansördeyim. Şimdi okula gidiyorum. Saat 2 oldu. Arkadaşlar, az önce marketten vanilyalı kola aldık. Çok merak ediyordum. Deneyeceğiz birazdan. Bir dakika, tramvay durağına gidiyoruz. Evet, şimdi bakıyoruz. Çok heyecanlıyım. Ha.
İğrenç.
<laughs> Garip. Garip bir tat. Beğendim mi bilmiyorum, anlamadım.
Gerçekten vanilyalı kola mı? Tad olarak tam olarak ikisinin birleşimi mi?
Bak. Evet, vanilya çok geliyor tadı.
Weird in the mouth.
Çok garip. Cherry'liyi de denemek istiyorum şimdi. Yes.
Cherry'li bir tık güzel.
Beğendim. Herkese selam tekrardan. Ben şimdi okuldan eve geldim ve hiçbir şey çekmedim bugün. Çünkü neden bilmiyorum. Yani okulda zaten hani çektiğim maksimum 2-3 saniyelik kesitler oluyordu. O yüzden çekmedim. Çünkü önceki günlerde çok çekmiştim. Sonra da okul çıkışı yeni tanıştığım arkadaşımla birlikte yurda geldik. O yüzden çekmedim. Bu şekilde bugün de bitmiş bulunmakta. Yemek yeriz. Sonra vakit geçiririz ve gün tekrar biter. Yarın bir pancake partisi varmış. ISN'in düzenlediği. Belki ona vlog çekerim. Ama söz vermeyeceğim. <laughs> Çekmeyebilirim. Okulun ilk haftası vlogum bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.